Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Furkan Baba var. Bir de Emir Baba var. Hadi başlıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ulan şöyle boyanayım. Lan bu ne lan? Sen de mi pazardan aldın Furkan bunu? 200 olmuşsun lan sen de.
Günaydın kanka.
Günaydın olsun. Nasıl bir uyanış?
Emir nerede ya?
Dur bakayım neredeymiş o.
O sonunda uyandınız.
Emir sen de şu akleti vizöründen çıkar ve ameliyatla çıkartacağız onu.
Yatarken giydim ya. Değiştireyim dur.
Furkan.
Ha?
Oğlum ben geçenlerde bir tane internette şey gördüm. Şey lan adam çok ucuza Tofaş satıyor, olsak mı?
Alalım.
Ana Metin eskini getirdin mi lan?
Getirdim getirdim. Bugün bununla takılacağım. Bir dışarı çıkartayım da.
Motoru ısınsın oğlum azıcık onun da. Bir gaz ver bakayım. Egzozu aç, bir gaz ver.
Bekle, açacağım hemen. 62 yapalım.
Eski bin orijinal eski bir şeyini koy.
Tamam, dışarı çıkayım da bir.
Öf öf.
Üstünü de açalım da şunun.
Sen onunla mı geleceksin?
Aynen.
Oğlum bugün de valla saat şeymiş ya, saat 9'muş. Dur la Emir'e ben hiç söylemedim. Sen bekle eski günde ısındır azıcık onu. Emir de geliyorsa gelsin bakalım.
Tamam.
Emir'in de Audi güzel ha. Emir.
Efendim.
Kanka biz şeye gidiyoruz, geliyor musun? Tofaş bakacağız bir tane bana, Tofaş.
Tamam geleyim bakayım. Benim araba garajdaydı lan değil mi? Bakayım.
Atla benim arabaya.
Ha tamam dursun benimki.
Kanka nerede olduğunu biliyor musun? Gökhan.
Kanka sen bana demiştin ya şeyin orada diye. Vinewood'un.
Bekle ya, şimdi görürüz burada buralarda herhalde.
Ulan sen de açmışsın şeyi. Egzozu ben de açacağım.
Aa kanka sen bir git ya, ben geleceğim birazdan.
Ha evet.
Tamam tamam.
Sen git git.
<laughs> Benim egzoz daha fazla oğlum bu ne? Ver bakayım bir.
Oğlum benimki şey. Benimki orijinal egzoz değil. Ahmet'inki orijinal egzoz.
Ha. Neredeymiş o Tofaş?
Kanka bizim buralarda ya şu villaların birisinde adam villada oturuyor ama hiç arabaya değer vermiyor ki. Sen 5 dakika benim arabaya bir binsene ya.
Hı.
Şuradan bana bir sinyaller geliyor, bir sinyaller şöyle. Furkan koydum Furkan.
Ha, geri zekalı.
Devam inin. Dur ben şuradan bir sigara alayım. La dur la, şu Furkan arayacak mı acaba bizi?
Gökhan arar.
Efendim.
Neredesiniz derken gördüm sizi.
Oo, Tofaş bu mu lan?
Aynen.
Oğlum çok güzel duruyor ha. İn bakayım. Üf, ananı satayım.
Ben
Egzoza bak. Emir şurayı kafanı soksan Emir.
Yok. Sığar mı sığar? Arabada bir şey yok ama sanki.
O orijinale benziyor ha.
Cebimden bir şey mi düştü arabada? Bir dakika ya.
Bakayım çanda ne yazıyor? Evlendi, çocuklu oldu diyorlar. Arkada da kahpe seni yazıyor. Güzel Jinyu lastikler var. Emre 3 var.
Hoş geldin kardeşim.
Dayı sen misin arabanın sahibi?
Aynen benim.
Satıyor mu? Arkada bir tane satılık şey gördün mü şurada?
Satıyorum.
Kaça satıyorsun?
200'e bırakırım yeğenim.
200'e. Güzel bir araba, orijinal mi?
Orijinal daha sıfır gibi hiç kullanılmadı.
Kaç bin kilometrede?
Kaç bin içeride yazıyor. Bak bakayım. Bekle bir saniye.
Ha, 142 bin de iyi.
Aynen. Alacak mısın? Ciddi mi düşünüyorsun?
Bu Doğan mı Şahin mi?
Doğan.
Ha. Reis ben bayağı ciddi alıcıyım da. Sen bunu nereden getirdin? Trabzon'dan mı getirdin?
Bir saniye yeğenim. Aynen Trabzon'dan getirdim ya.
Tüplü ha, değil mi?
Aynen LPG var.
Sen bas falan kullanıyor musun? Sen bayağı akıcı bir insansın galiba.
Ya yok benim oğlan yaptı ya, biliyor musun?
Baslı alırım ha. Jantlar orijinal galiba.
Aynen vallahi benim bu ne yapıyor ya? Benim evime çarpıyor.
Senin karın galiba. Karın mı kim?
Yok değil. Ne yapıyorsun ablam?
Bak bakayım egzoz var mı? Merak ettim şimdi.
Dur bakayım.
Abi ablacığım.
Lan yürü lan.
Aa, o gitti eski bin.
Lan la bu eski bine kimin ya çarptı buna var ya. Allah Allah.
O tampon içine göçtü neyse. Dur ben bu eski bini alayım ya öne.
Kardeşim alacak sen notere gidelim hemen.
Dayı ben çok ciddiyim, hemen gidelim. Emir!
Efendim.
Sen şey yapsana. Dur, hangi araba acaba burada kalsa?
Eski eski.
Sen eski binle gel, benim BMW burada gelsin kalsın.
Tamam ben şöyle çekeyim eski bini.
Yok yok, sen eski binle gel ha.
Al. Ha, eski binle mi geleyim?
Gel gel, benim BMW kalsın burada, boşver.
Ha. Neymiş be bu araç?
Reis güzel kaçıyor vallahi ha.
Aynen aynen çok güzel var ya.
1.6 değil mi bu? 1.6 benzin.
Evet evet öyle.
SLX.
Aha öyle. Aynen.
Gel gel. Gel, noter şuradaydı, çok aşağı indik. Dayı sen bana direkt IBAN'ı ver.
Atayım şöyle IBAN'ı ben sana. Attım.
Ben de paraya geçtim sana. Gel şu kağıtları da imzalayalım.
Tamam bekle.
İmzalayalım şöyle.
Ha, eyvallah. Dayı seni atayım mı evine yoksa sen gider misin?
Aynen beni de oraya atıver yeğenim ya.
Gel amca gel.
Eski bine bin sen, eski bine.
Gel biraz egzoz gör.
Emir'i arar.
Alo.
Emir hakkını ver, o amcayı böyle bir kustur.
Tamamdır. Veriyorum.
Arkadaşlar vallahi güzel Tofaş da aldık bir tane.
Böyle döneyim.
Eyvallah yeğenim.
Bir şey değil amca.
Furki'yi arar.
Efendim.
Kanka sen benim M5'i alıp gelsene.
Geliyorum. Eve mi geçiyoruz?
Eve geçiyoruz biz. Aynen.
Tamam.
Biraz bağırttık ya, biraz hakkını verdik. Amca. Amca hiçbir şey demedi ya.
Sok sok onu garajı sok.
Şöyle.
Eski bine direkt garajı sok.
Ama dur geri geri gelmem gerekiyordu. Kapı açılmaz.
Ha.
Sen gir.
Sen çevir o zaman, dur ben Tofaş'ı sokayım içeri.
Benim Audi istersen çek azıcık kenara.
Gerçi Tofaş'ı niye koyuyoruz ya? BMW'yi koyarız daha iyi.
Sen bugün şey yapmayacak mıydın ya? Bana söylüyordun Audi falan bir şeyler yapacağım diyordun.
Gitti şimdi dışarı yapmayayım bugün. Bunu sıfır park edebilir miyim lan buraya? Önceden babamın yanında tur sürüyordum. Oldu.
Furkan buraya bir tane daha araba sığar mı lan?
Sağır sağır al.
Sar ya sar sar.
Tofaşı al. Ben
Tofaşı niye alıyorum oğlum BMW varken?
açalım kapıyı. Gel.
Furkan onu da gölgeye alsana, şöyle ağacın gölgesine alalım.
Evet aşağı az.
Tamam tamam.
Hemen veriyor gazı. Benim avucu direkt önüne çek ya, öyle uğraşma, kapı açılmaz. Ama neyse.
Yok yok açılır ya, boşver kalsın böyle.
Buraya bir Tofaş daha sığar bu arada.
Benim BMW'yi şöyle azıcık daha kafasına alsak sığar oraya bizim Tofaş.
Vallahi bir de Honda'ya da.
Ama garajı da bok etmeyelim ya, boşver. Furkan soksak mı bunu da içeri?
Dursun ya dışarıda.
Oğlum Tofaş kim çalacak?
Aynen.
Burada. Kim çalacak?
Seni M4'ü sokalım istiyorsan.
Benim M4 bakımda ya.
Ha.
O varken niye oradaki kapıyı kullanıyorsunuz?
Ya benim dükkana bir tane eleman bulsak ya.
He valla. Var ya benim bir tane arkadaş var, ben ona sorarım bakalım mekanikte çalışıyorsa göndereyim ben onu sana.
Gönder gönder vallahi kaldım tek başıma.
Ulan buradan da şu çocuğun arabasının üzerine çıkacağız, yapacak bir şey yok.
Ahmet var diyeceğim de Ahmet de gittiydi ya askere, doğru doğru.
Ulan ya çocuğu valla özlüyoruz.
Oturalım şuraya ya.
Dur Emir'i çağırayım da. Emir gel la gel, oturuyoruz.
Dur bekle. Şu kıyafetleri halledeyim. Bu şey, bunun üstündeki ne ya?
Sen bu kıyafeti Furkan pazardan yaşlı bir amcadan aldın değil mi? Gömlekli pantolonu.
Aynen aynen.
Ben de oradan aldım. Oğlum bu ablalar kim lan dışarıda oturuyor?
Hayırdır ya bizim evimizde.
Onlar kiracı değil miydi?
Yok be. Oğlum ev zaten bizim satın aldık.
La bu
Bekle bekle ben onları bir kovayım.
ne yapıyorsun abla? Gel sen gel. Ağzına tüküreyim oha. Çekil lan evimden. Evimizden. Oğlum ne oluyor lan? Kalk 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 yürü git lan.
Oğlum silah çekme, hemen şikayet edecekler. Ana lan nereye çıktım lan? Oğlum bu sıcakta da eldiven giyiyoruz ya. Vallahi elim terliyor.
Oha kameraya bak, hayvan gibi kamera.
Var ya bu şeydir ha.
Kameranın üstüne oturamıyoruz mu? Allah. Ben bir şeye gireyim ya. Havuza gireyim.
Aynen aynen ben de.
Buranın kapısı neredeydi lan? Nereden çıkıyorduk dışarı? Bu bakalım. Bu. Dur ben de gireyim. Aa, polis görmesin diye teçhizatlı geziyoruz. Çıkartamıyoruz ellerini.
Bu arada cebimizde sen silah taşıyor mu?
Yok.
Taşıyorum taşıyorum.
Ben taşımıyorum.
Aldım bir tane pistol ya cebime.
Ay, bende de var.
Bak şöyle bir tane. Neyse dur.
Aa, ben gördüm bu pistol falan taşımıyor. Revolver taşıyor altın. Gümüş nedir?
Oğlum sen onu nereden buldun lan revolver'ı?
Yok ya, hayal düşüncedir o. Benim revolver'ım yok.
Ha. Ulan iyi bir yıkandık da. Anan.
Atlayamıyorum bir dakika. Ayağım kayıyor.
Çok pardon.
Islak ıslak. <laughs>
<laughs>
Aşağı düştü.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim.
Beyler.
Emir'e ve Furkan'a çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ortada çok şey etmeyin de.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara bırakıp Discord'a gelip ekibe katılmayı unutmayın.